Merhabalar, 9.0.31 sürümüyle beraber Demirbaş uygulamasında kullanılan serbest raporların rapor taslağı olarak veri tabanına kaydedilebilmesi ve kullanıcı bazında yetkilendirilebilmesi desteklenmiştir. Böylece daha önceden temel set tarafında desteklenmiş olan bu özellik Demirbaş uygulaması için de kullanılabilir hale gelecektir. Burada Demirbaş uygulamasında herhangi bir serbest rapor oluşturduğumuzu düşünürsek, raporlar kısmından serbest rapor diyerek bir rapor oluşturduğumuzu düşünürsek, bu rapor taslağını nasıl kaydedebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Örneğin Demirmas olsun. Buradan raporda göstermek istediğimiz sahaları seçtikten sonra bu raporu alalım ve bunun taslak olarak nasıl kaydedildiğini görelim. Demirbaş kodu olsun, Demirbaş ismi olsun, alış tarihi olsun örneğin. Sonra alış fiyatı olsun. Bu şekilde bir rapor alalım. Aldığımız raporu üst bölümdeki kaydet butonuna tıklayarak taslak olarak kaydedebiliriz. Kayıt seçeneği olarak rapor taslağı kaydet diyebiliriz ve devam edebiliriz. Bu şekilde aynı temel sette olduğu gibi ilgili rapora bir isim verebilir. Demirbaş sabit bilgileri mesela. Ve yine yetkilendirme kısmında bu raporu kullanıcı veya kullanıcı grubu bazında yetkilendirebiliriz. Örneğin bana özel olarak bırakalım. Sadece kayıt yapan kullanıcı bu raporu izleyebilsin ve kullanabilsin. Bu şekilde rapor taslağını kaydettikten sonra yine bu rapor taslağına erişebilmek için raporlar bölümünde aç ekranı üzerinden geldiğimizde veri tabanından seç diyerek burada kaydetmiş olduğum örneğin Demirbaş sabit bilgileri raporuna çift klikle erişim sağlayabilirim. Yine temel set tarafında olduğu gibi benzer şekilde eskiden kaydedilmiş olan dosya şeklindeki raporların kullanılabilmesi için dosyadan seç sekmesi de bulunmaktadır. Eski tarzdaki raporları buradan seçerek eski versiyonlarda olduğu gibi yükleyebilirsiniz veya veri tabanından seç bölümündeki içe aktar seçeneğini kullanarak dosya veya klasör seçimi yaparak eski rapor dosyalarınızı toplu bir şekilde rapor taslağı olarak veri tabanına aktarabilirsiniz. Teşekkürler.